Şeye ne diyorsun? Ee, ya Guardiola'nın ilk sezonuyla diğer sezonlar arasında bence çok ciddi bir fark var. Bence kariyerinde de pek görmediğimiz bir şey. Ee, çok daha pragmatist tercihler yapabiliyor. Yani kendi e, rahat alanının dışına çıkan bir Guardiola görüyoruz.
Hı hı.
Kafasındaki oyunun dışına çıkıp e, gerekirse böyle sıfır sıfırlara bir sıfırlara oynayabilen bir yapısı yapıya büründü. Özellikle bu Liverpool'la peş peşe seri mağlubiyetler gelince e, tamamen kendi o ideal oyunun dışına çıkan bir yapı vardı.
Doğru.
Burada çok çıktı diyemem ama burada da e, sıfır sıfırı daha fazla kabul eden, sıfır sıfırdan rahatsız olmayan bir Guardiola gördüm ben. E, onun da genel bir yorumunu yapabiliriz sanki. Yani genel olarak vurgulanabilecek bir şey bence.
E,
Yani Guardiola böyle oynamaz daha abi. Değişik bir şey. Değişik bir yaklaşım. Ha doğru, belli ölçüde de doğru. Ben şey demiyorum. Niye böyle yapıyor demiyorum ama e, farklı bir Guardiola olduğunu da görebiliriz bu, bu tarz dengeli maçlarda.
çok tokat yedi çünkü ondan yani. Ee, senin söylediğin gibi Liverpool maçları da bunda etken ama Liverpool'dan önce de çok tokat yedi. Mesela işte Bayern'de üst üste üç sene e, Şampiyonlar Ligi'nde kendi oyununu oynamaya çalışırken sürekli tokat yedi.
Hep yarı final elendi.
Ee, aynen işte Real Madrid, Atletico Madrid e, kendi oyununu oynamaya çalışırken ve hiç taviz vermezken oyundan, içeride dışarıda oyundan taviz vermemeye çalıştı.
İki yarı final, bir çeyrek final.
Sürekli elemelerde sıkıntı yaşadı. E, geçen sene Şampiyonlar Ligi'nde yine Liverpool'dan tokat yedi. Geçen sene Liverpool ligde tokat attı. dört ikilik maç. dört üç mü?
Hı hı.
dört üç bitmişti.
dört üç, dört üç.
dört üç olmuştu sonrasında, doğru. Ee, ilk mağlubiyetlerini aldılar orada.
Hatta dört üçte dört üç deyince çok etkiyi vermiyor. Halbuki paramparça dört bir bitmesi gereken.
Maç. Aynen aynen.
dört bir bitiyordu zaten.
Aynen. dört bir, beş bir, beş iki yani öyle bitmesi gereken bir mücadeleydi. Ee, zaten dört birden sonra işte son on beş dakikada iki tane attı ee, City.
Tabii tabii. Uzatmalara yakın geldi üçüncü gol yani.
Aynen. Şimdi o, arka arkaya sürekli e, mağlubiyet alması, tokat yemesi, başarısızlığa uğraması adama da şey dedirdi yani. Demek ki bir yerde yanlış yapıyorum ben. Demek ki biraz da kendi oyunumdan taviz vermem gerek ve kendimi rakibe göre e, şey adapte etmem gerek.
Hı hı.
Çok doğru bence. Ve mesela işte bunu ilk şeyde yaptı abi bak. Bu dört iki üç bir ikinci pivot. Ee, ilk Liverpool'a karşı. İlk yarıdaki Liverpool maçında.
sıfır sıfır mı? sıfır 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 biten aynen.
sıfır sıfır biten maç aynen.
Onu diyecektim zaten.
Mesela bak tabii e, deplasman değil miydi? Deplasmandaydı Liverpool.
Aynen aynen kilitledi orayı.
Kitledi.
Hatta yan pena, Mahrez penaltı kaçırmıştı.
Penaltı pozisyonunu buldu. Mahrez'in penaltı kaçırmasından önce ikinci yarıda böyle bayağı önemli kontratak şansını falan değerlendiremediler.
Doğru söylüyor. Doğru doğru.
Net bir şekilde oyun şeyindi yani. City'nindi. City, pozisyonlar City'nin lehineydi. Ee, City'nin istediği gibi geçti maç. Ve Liverpool alan bulamadı.
Hı hı.
Yani Liverpool alan vermediler. Ee, o yüzden mesela orada başarıya uğradı, şey, son, başarılı bir sonuç aldı. Bence burada da başarılı sonuç alacaktı. Yani Agüero'nun penaltısı kaçmasa Ya o golü attıktan sonra Tottenham'ın reaksiyon vermesi çok kolay olmayacaktı bana kalırsa.
Hı hı.
Ee, ama işte şanssızlık. İkinci yarıda e, hem e, işte Son'un Fabian Delph'e üstünlüğü hem şeyin değişikliklerin geç kalması vesaire. Elenecek belki. Ben tamamen bununla alakalı görüyorum. Yani çok fazla mağlubiyet aldı. Üst üste yedi sene Şampiyonlar Ligi'nde final görememek nedir ya? Ya bir de bak tarihin en başarılı kulüp performansına çıkmışsın.
Çok fazla abi.
Herkes demiyor mu? Ben bence de öyle. iki bin on bir Barcelona en iyi takım bence dünya tarihinin en iyi takımı.
Bence de öyle. Bence de öyle.
Ondan sonra o takımla zirveye çıkıyorsun ve ondan sonra bir daha zirveyi hiç göremiyorsun. Bak şampiyonluktan bahsetmiyorum. Zirve maçı, final maçını göremiyorsun abi yedi sene üst üste.
Abi e,
O çok e, yaralayıcı bir şey yani. Sıkıldı adam.
bu bu biraz şeye e, çıkıyor. Yani olabilecek belki en komple, en özel personellerden birinden çok özel bir oyun çıkardı. Tarihin en iyi oyunlarından birini çıkardı ama çıkardığı oyunun uygulanabilirliği konusunda e, çeşitli soru işaretleri de var. Manchester City'de olsan, paran da olsa herkesi alamıyorsun abi.
Hı hı.
Messi'yi alamıyorsun, Iniesta'yı alamıyorsun ya da işte prime bir Iniesta yok yani ortada. Ve e, o personel, tabii iyi personeller yine buluyor. Çok iyi oyuncular. Kevin De Bruyne, işte David Silva çok iyi bir seviyede oynuyor bence. Birçok oyuncu sayılabilir ama sanıyorum e, o istediğini oynatabilmesi için e, yeter, iyi o seviyede oyuncu çok sayıda yok ve her oyuncu da alınabilir oyuncular değil, olmuyor. E, işte hani para çok konuşuluyor. Paranın olması istediğini alıyor diyorlar. Bak, istediğini alamıyor bence. Her istediğini alamazsın. Çünkü bazı oyuncular var dokunulmazdır.
Tabii ki abi ya.
E, bu bir alınabilir oyuncular var, satılabilir oyuncular var.
Tabii ki öyle.
E, ha ıskaladığı oyuncular olabilir ya da eksik kaldığı oyun e, isteyip alamadıkları olabilir. E, bence biraz e, kafasındaki e, bu biraz daha pragmatist yaklaşımında ya personel benim istediğim her şeyi yapamıyorsa benim personeline göre bir şeyler değiştirmem lazım düşüncesinde payı vardır diye düşünüyorum. Ben ideallerinden çok vazgeçtiği kanısında değilim ama Manchester City'de bunu yapmak durumunda. E, ve e, dediğim gibi e, parası olan her kulüp her oyuncuyu alabiliyor. Çok ciddi bir sanrı ve yanlış bence. Buradan Liverpool'a geçelim istiyorsan. E, Porto'ya karşı çok erken öne geçtiler. Ben işi farklı bir yere götüreceklerini düşünüyordum. iki sıfır kaldı. Salah'ın verilmeyen de bir kırmızı kartı var bence orada. Bayağı vahşi bir bası. Yani istemeyerek olabilir ya da top niyetiyle yap, ne yapmış olabilir ama dümdüz kırmızı kart yani bence.
Aynen.
Ee, ne diyorsun maça? Ki bir, bir cümle ben söyleyeyim öyle vereyim istiyorsan. Ee, her ne kadar maçın geneline yayamamış olsalar da biz bazen abi lig yarışında takımların çıktıkları seviyeyi çok anlayamayabiliyoruz. Çünkü mesela Liverpool bir top oynuyor. Karşısında rekabet ettiği takım Manchester City, işte orada Arsenal'in çıkışı oluyor, Chelsea bir dönem iyi oynuyor. Ee, hani United acayip bir seri yakaladı falan. Hani e, mesela Wolverhampton herkesi yenebiliyor. Çok acayip bir takım. Yani bir sürü şey var ve Liverpool'un hangi seviyede oynadığına alışıyorsun. Biraz insan insani bir şey aynı zamanda. Premier Lig senin standardın oluyor.
Evet.
Ama abi böyle bir maç oluyor.
La diyorsun ki ya bu Firmino ne biçim bir adam? Yani çok iyi oyuncu diyorsun normalde ama daha bir farklı geliyor çünkü asıl seviyesi o. Yani e, mesela Porto maçındaki o ilk bölüm bir şey hani bana o şeyi hissettirdi.
Hı hı.
Ya biz fazla alışıyoruz iyi takımlara, çok iyi takımlara. E bu sıradanlaşıyor. Mesela Messi'nin performansları da biraz öyle bence. Messi'yi sürekli izlediğin için Messi'nin ortalama bir maçı sana kötü gelebiliyor ama bu adam sihirbaz gibi bir şey yani. Çok mesela e, dünkü maçta da bir yön değiştiriyor abi. Başka kimse yapamıyor onu ama mesela bakarsan L'Equipe dört puan vermiş onun üzerinden. Yani e, biraz da e, ya kötü olabilir ama yani kötüydü.
Kötüydü ama dün bence.
Şey demiyorum. Çok iyi değil. Zaten hani fiziksel olarak da yıpratacak bir e, yaralanması da oldu gözünden.
Hı hı.
E, ha, <laughs> boks, boks maçı iptal ediliyor öyle yarılınca yani. Avni'nin maçı, Avni'nin Direl maçı öyle iptal oldu. Kaşı açıldı diye. Ee, şeyde ama abi adam yine çok farklı. Ama onu anlayamayıp yani biraz alışkanlıktan çok da şey olmuyor. Ee, ön plana çıkmıyor. Bence biraz Liverpool'un Porto maçına ben biraz böyle baktım. Firmino da çok ağır bastı abi. Çünkü çok özel bir oyuncu ve Premier Lig içinde bu biraz daha normalleşiyor.
Evet.
Sen de maçı değerlendir madem.
Doğru söylüyorsun. Ee,
Ee, Emre'yi tanıdığım için şaşırmıyorum. Böyle bu tarz tepkileri benim için normal.
<laughs> niye?
Sen maçı değerlendir.
Ne alaka ya?
Nasıl ne alakası? Yok hani sakin, bir tek kelimelik cevaplar, konuyu kapatan cevaplar.
Hayda.
Normalde açman gerekiyor ya.
Yani yok abi, baya baya şey yaptın.
Normal bir insan devam ettiriyor.
Güzel açıkladın bence. Doğru, haklısın. Vallahi yani ekleyebileceğim bir şey bulamadım.
Maça, maça ne diyorsun?
Şey, saygı gösteriyorum senin yorumuna oğlum. Daha ne yapayım?
<laughs> Tamam eyvallah.
Maça çok geniş özetini izledim abi ben. Maçın tamamını izlemedim.
Hı.
Ee, zaten çok izlenecek maç değil de bence yani. Eşleşme olarak da çok e, bir şey vaat etmiyor.
En zayıf eşleşme.
Ha, vaat etmiyor bir şey. Ee, şöyle ki yani biraz Jürgen Klopp için dediğim gibi şans oldu bu. Daha önce de konuşmuştuk. E, rotasyon alanı. Yani bence de maçta mesela rotasyonlu da çıktı. Çok büyük rotasyon mu değil. Mesela öndeki üçlüyü değiştirmemiş. Ki bence değiştirebilirdi. Ee, orta sahada bir rotasyon. Shane Henderson'da mesela Fabinho'yu beraber kullandı. Naby Keita.
Hı hı.
Ee, sol bekte rotasyon. Andrew Robertson yoktu. Ki bence yani en çok dinlenmesi gereken oyuncu. Sezon başından beri aralıksız oynuyor neredeyse.
Doğru.
iki üç maç sakatlığı nedeniyle oynamadı. Sürekli oynuyor oyuncu. Tam yani tam bu maçta dinlen...
Ve saklanan bir oyuncu değil ki. Hani çocuk gibi çalışan bir adam yani.
Öyle öyle. Evet.
En sistemin merkezinde yani.
Tam
En kritik iki üç dişisinden biri bence.
öyle canım. Yani açık ara en önemli iki üç oyuncusundan biri. Ee, onu dinlendirmek için ideal bir şanstı ve onu kaçırmamış olması e, beni sevindirdi. Çünkü ya burada dinlendirmezsen bir daha dinlendiremezsin Andy Robertson'ı. Ee, tam yerinde soluklandırdı. Buna rağmen de işte rahat bir galibiyet.
Ee, şey değil böyle çok ilk yarım saat baskıyı ciddi kurmuşlar ama özellikle hani hem otuz kırk beş arası hem ikinci yarıda şey gördüm. Ee, çok e- biraz etkinlikten uzak gördüm. Bunda orta saha yapısının da e, etkisi var. Mesela ha bir gol işte bir gol atabilirlerdi.
Yenemeyebilirdik ama bir golü hak ettik demiş. Bir golü hak ettik dedi.
Atsalar iki bir.
Zaten kafasında o var yani. Şansımızı da, o bence elendiklerini düşünüyor.
Aynen.
Ee, bir golü atabilseydi, hak ettiğimiz golü atabilseydik başka olabilirdi diye üzülüyordu yani o.
Abi başka olabilirdi. Atsalar krize sokabilirsin. Bir, bir yarım saatte taktın mı bir tane evinde kriz ondan sonra Liverpool için.
Tabii tabii. Aynen öyle.
Ee, şey onun dışında dediğim gibi yani çok rahat tempoda geçmiş. Bir de erken gollerle beraber işi biraz antrenman havasına fazla götürmüşler ikinci yarıda ama skor da değişmeyince e, Liverpool için ideal bir dinlenme maçı oldu bence.